Merhaba sevgili takipçilerim. Yine bir hafta sonu yine karşınızdayım. Haftanın ilk videosunun başlığı global stagflasyon ve Türkiye'nin dolar dramı. Evet, önce makro resimden, global resimden Türkiye'nin içinde bulunduğu enflasyon belasını anlatacağız. Kısaca makro resmi çizmeye çalışacağız. Ardından da dolar T L, gram altın, gram gümüş, gram platin, Bist yüz ve Bist otuz için haftalık değerlendirmemizi yapıp önümüzdeki hafta neler beklemeliyiz, hangi rakamlara dikkat etmeliyiz onları aktaracağım. Hadi başlayalım. Evet, global stagflasyon dedik. Kanalımdaki ilk videodan itibaren yayınlarımda dünyaya stagflasyon dalgasının, yani enflasyonun, yüksek enflasyonun ve aynı anda da durgunluğun kaçınılmaz bir son olduğunu, zira global resimde gerçekleşen makroekonomik gelişmelerin ve uluslararası siyasetteki gelişmelerin buna hazırlık yaptığını ve Powell başta olmak üzere tüm Batı merkez bankalarının burada çanak tutacak şekilde sınırsız para basma, sınırsız para arzı metoduyla stagflasyonun altyapısını hazırladıklarını anlatıp duruyorum. Evet, bugün televizyon kanallarını açıyorsunuz, YouTube'da diğer yorumculara bakıyorsunuz. Herkes stagflasyon konuşmaya başladı. Neden? Çünkü stagflasyon artık bir gerçek oldu. Bir yıldır bunun gelişini anlattım. Zira sebepler ortadaydı ve adım adım gelişini izledik. Son data Cuma günü Amerika tarım dışı istihdam datasıydı ve beklentiler beş yüz bin civarıydı. Yeni iş yaratma, yeni istihdam sadece yüz doksan dört bin gibi çok küçük bir rakam geldi. Bu ne demekti? Bu işlerin Amerika'da da yolunda gitmediğinin en temel göstergesiydi. Evet, üretici enflasyonu Amerika'da yüzde sekizlerin üzerinde, tüketici enflasyonu yüzde beşlerin üzerine oturmuşken, hatta yıl sonuna kadar değişmesi beklenmezken, Fed her ay sınırsız para basarken bunun artık istihdama faydalı olmaya devam etmesini bekliyordu. Ancak bunun direkt faydalı olmayacağını, olamayacağını anlatıp durduk. Bazı eski Fed üyeleri artık basılan paraların istihdama bir katkı yapmadığını anlatıp durmaya başlamışlardı bile zaten. Neyse, sonuç itibariyle ünlü ekonomist Milton Friedman'ın bir sözüyle bu konuya bir nokta koymak istiyorum. Enflasyon parasal bir olgudur. Enflasyon her zaman parasal bir olgu olmuştur. Yani ne kadar çok para basarsanız bunun enflasyon yaratmayacağı konusunda bu kadar emin konuşmanız imkansızdır. Sonuç itibariyle ortada bir arz enflasyonu vardı. Evet, birçok değişik sıkıntıya, global ticari sıkıntılara, Covid sonrası veya Covid öncesi de başka uluslararası ticaret savaşları sıkıntıları arz kısmında büyük sıkıntılar yaratıyordu. Ancak talep kısmındaki enflasyonun yukarıda bir yerde dengelenmesi ve arzı yakalaması için gerçekten çok büyük çaba sarf etti Powell, bilinçli veya bilinçsiz şekilde. Neyse, sonuç itibariyle global bir enflasyon geldi. Ülkemiz ne yapıyor bu konuda? Türkiye dövize düzenli olarak ihtiyacı olan bir ülke. Her yıl Ortalama otuz ila kırk milyar dolar cari açık veren bir ülke. Bu ne demek? Her yıl bu kadar dolara ihtiyacımız var, hiçbir şey yapmasak dahi. Yani ekonomimiz öyle bir dışa bağımlı hale geldi ki yediğimiz ekmeğin buğdayını dahi ithal ediyoruz. Herkes dolar aldı, kim dolar alacak yukarı doğru diye sorular geliyor bazen. Yani mevduatın, ülkedeki mevduatın, bankalardaki mevduatın yüzde elli beşi döviz tevdiat hesabı olmuşken ya daha kim alacak dövizi dediğimiz zaman biz almak zorunda kalacağız. Çünkü yediğimiz ekmeğin buğdayını bile ithal ediyoruz desek aslında sorunun yanıtı olur. O kadar ithalata dayalı bir ekonomik modelimiz var ki dolarda olsun, euroda olsun şuraya düşer, buraya düşer gibi yorumlar okuduğum zaman veya izlediğim zaman gerçekten şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Ve neyse biz konumuza dönelim. Global stagflasyon kapımızda, parasal genişlemeler ve dünya çok rahatken son beş yılda özellikle ülkeye büyük döviz girişleri yerine ülkeden üç yüz milyar doların üzerinde bir para çıkışına tanıklık ettik. Şimdi tekrar yüz yirmi milyar dolara gelmiş brüt rezervimizi övünüyoruz. Bakın buradaki ana sorun brüt rezervi son dönemde biraz arttırmış olmamız, değişik bilanço oyunlarıyla diyelim, brüt rezervimizi arttırmış olmamız bize biraz özgüven fazlası yaratabilir ve belki de bu özgüven fazlasıyla bu faiz indirimlerini yaratıyoruz. İşte büyük tehlike burada başlıyor. Biraz da özgüvenimiz artarsa ortada olmayan yabancı spekülatif ataklarına da bir anda uygun ortamı hazırlamış oluruz. Faizler muhtemelen bir puan daha inecek. Bu hafta bu konuda bir tweet atmıştım. Enflasyon, çekirdek enflasyon yüzde on yedinin az altında yüzde on altı nokta doksan sekiz gelmesi bizim gibi her şeyin belli hedeflere doğru hazırlıklı olduğu bir ülkede bir puan daha faiz indirimi için ortamı hazırlamak anlamına geliyordu. Bir puan daha faiz indirimi dolarda artık dokuz on beş dokuz otuz bölgesi değil, çok daha yukarı hedefleri olasılık dahiline sokacak. Yabancı bankalar, yabancı yatırım bankaları da faizlerin yüzde on beşe doğru ineceğine dair raporlar yazmaya başladılar. Bu ne demek? Biz dolarda, dövizde yukarı yönlü pozisyon almaya başlayabiliriz. Yani T L'yi shortlama yönünde, T L'yi satma yönünde trade'lere de sıcak bakabiliriz anlamına geliyor. Henüz çok büyük hareketlilik görmedik ancak artan uluslararası siyasi gerilim buna uygun ortamı sağlayabilir. Evet, biz rakamlarımıza dönelim. Dolar T L. Dolar T L'de bu hafta iki grafik paylaşacağım. Biri çok basit. Dolar T L'nin uzun vadeli grafiğinde kulplu çanak dediğimiz bir formasyon var. Çok net. Kulplu çanak, bu uzun vadeli bir grafik analizi. E, kulpunu sadece baz aldığımızda doların sekiz doksan beş üzerindeki kapanışların devamında dokuz altmışa kadar rahatlıkla gidebileceğinin göstergesi kısa vadede. Daha orta vadeli grafiğe baktığımız zaman kulplu çanağın tamamını hedeflersek doların minimum on bir, Maksimum on bir altmış bölgesine doğru bir formasyon hedefi olduğunu rahatlıkla görebiliriz teknik olarak. Rakamlara biraz daha detaylı bakmak gerekirse ikinci grafiğimize göz atalım. İkinci grafiğimizde dolar T L'nin sekiz doksan beşin üzerindeki hareketlerinde önce dokuz on beş dokuz otuz bölgesine, daha sonra sırasıyla dokuz altmış, on, on bir ve on bir altmış gibi hedeflere kademeli olarak gitmesini bekleyebiliriz. Görüntü bu yönde. Bu hedeflere hemen mi gideriz? Uzunca bir zamandır çok baskılı gidiyor ve sıkışık gidiyordu. Bir noktada bu tip uzun süreli baskıların ardından barlarda uzama, yani teknik olarak daha sert hareketlere de tanıklık edebiliriz. Özellikle sekiz doksan üç seviyesi yukarı kırıldı ve faiz indirimi beklentisi artmışken. O açıdan dolar T L'de yakın takibi alacağız. Nereyi alacağız? sekiz yetmiş beş seviyesi. Bu bütün senaryolar sekiz yetmiş beş aşağısına günlük kapanışlar gelmediği sürece bu doğrultuda gitmesini beklerim. Ekim, Kasım, Aralık ayları için ana resim gayet negatif şu anda. Dövize ihtiyacımız olan aylar bunlar. Bir dolu dış borç çevirmemiz gerekiyor. Yakından takip edeceğiz. Lütfen verdiğim rakamları dikkatli takip edelim. Şu dakikadan sonra sekiz doksan üç aşağısına gelmediği sürece zaten bu formasyon başlamış ve yoluna devam ediyor anlamına gelecek. Gram altına bir dönelim. Gram altın bir süredir dört yüz doksan iki seviyesini takip ediyorduk ve en sonunda onun yukarı doğru kırılışına tanıklık etmiştik geçtiğimiz hafta ve beş yüzün üzerine de attı ve beş yüz altı seviyesinde kapattı haftayı. Gram altında da aynı şekilde dolar T L'de olduğu gibi, çünkü gram altın biliyorsunuz hem dolar T L bacağı var hem ons bacağı var. İkisi de potansiyelli gözüküyor önümüzdeki dönemde, yukarı potansiyelli. O açıdan gram altın yılın son üç ayı için gerçekten iyi bir ürün olabilir yatırım amaçlı olarak baktığımız zaman. Özellikle dört yüz doksan beş üzerinde kaldığı sürece altı yüz seksen üç ve yedi yüz yirmi seviyelerindeki orta vadeli hedeflerine doğru gitmemesi için hiçbir sebep yok. Önümüzde beş yüz kırk kısa vadeli hedef ve direnç noktası. Orada da kulplu çanağın tamamlanışına tanıklık edeceğiz beş yüz kırk seviyesine ulaşırsak. beş yüz kırk kırıldığı zaman az önce verdiğim altı yüz seksen üç yedi yüz kırk bölgesine doğru hareket edebiliriz. Gram gümüş, gram gümüş uluslararası piyasalarda gümüşün gördüğü yoğun manipülatif baskıdan etkilenmişti. altı on birlere kadar gelmişti. Dolar T L'nin katkısıyla önemli dirençlerini yukarı doğru kırmaya başladı. Gram gümüşte de takip ettiğimiz rakam altı kırk artık. Cuma günü kapanış altı elli üç seviyesinde oldu. Gram gümüşteki formasyon orta vadeli olarak önce sekiz sıfır sekiz, daha sonra on bir otuz, uzun vadeli olarak da on sekiz hedeflerine doğru hareket potansiyeli içeriyor. Yakından takipteyiz. Gram platin haftanın yıldız değerli metaliydi. Gram platin hem dolar T L'deki yukarı hareket hem de platin, ons platinin uluslararası piyasalardaki hareketiyle değer kazanmaya başladı ve kritik dirençlerin hepsini kırdı geçti. Haftayı iki yüz doksan beş seviyesinde kapattı. Artık takip seviyemizi iki yüz seksen beş seviyesine yükselttik. iki yüz seksen beş üzerinde kapatmaya devam ettiği sürece gram platini de orta uzun vadeli yukarı yönlü olarak değerlendirmeye devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ons platini zaten uzun vadede tüm değerli metallerden daha hızlı bir hareket potansiyeli içerdiğini anlatıp duruyoruz. Özellikle altına karşı platinin önümüzdeki aylarda çok daha avantajlı bir fiyatlamaya sahip olabileceğini uzun zamandır değerlendiriyorum. Zira tarihsel analizlerde ons platin her zaman ons altının üzerinde değerlenmiştir ve uzunca bir zamandır neredeyse yarı fiyatından işlem görüyor. O farkın bir zaman içerisinde kapatılmasını bekliyorum. O açıdan gram platin gram altına göre çok daha avantajlı bir yatırım olabilir uzun vadeli bakıldığı zaman. Evet, son olarak Bist yüz ve Bist otuza şöyle bir bakalım. Bist yüzde beğenmediğimiz bir grafikten söz etmiştik geçtiğimiz hafta ve bin üç yüz yetmiş ile bin dört yüz altı arasında bir sıkışma beklediğimizi anlatmıştık. İki seviye yukarı kırılmadığı sürece bu bandın içerisinde hareket edebilir demiştik. Ve gerçekten geçtiğimiz hafta piyasa bin üç yüz yetmiş bir düşük, bin dört yüz dört de yüksek olmak üzere söylediğimiz band içerisinde hareket etti. Şimdi kapanışımız da bin dört yüzün az aşağısındaydı. bin dört yüz on seviyesi artık takip seviyemiz. bin dört yüz aşağısında kaldığı sürece Bist yüzde oluşan uzun vadeli ters e, ayı bayrağı formasyonu hiç hoşuma gitmiyor. bin dört yüz onun üzerinde günlük kapanışlar gelmediği sürece e, biraz rahatsızlığım devam edecek. Aşağı yönlü baskının devam etmesini beklerim. Ancak bin üç yüz yetmiş aşağısında formasyon devreye girebilir ve bu sefer çok daha negatif rakamlara bin yüz on bir bin iki yüz bölgesine doğru hareket potansiyeli içeriyor. Yakından takip edeceğiz ama bu senaryo bin dört yüz on üzerinde günlük kapanışlar geldiği zaman ertelenir ya da tamamen rafa kalkar. O açıdan yakın takip edelim rakamları, pozisyonlarımızı ona göre ayarlayalım. İki yöne göre de hazırlıklı olmakta her zaman fayda var. Bakın, işlem yaparken piyasalarda, finans piyasalarında ne işlem yaparsanız yapın kendinden emin olmak önemlidir. Ancak fazla özgüven her zaman hata yaptırır. O açıdan her zaman yanlış çıkabileceğiniz olasılığını da göz önüne alarak hep nerede stoplayacağınıza da bir pozisyona girerken ne olursa olsun ürün nerede stoplayabileceğinizi de kafanızda her zaman bulundurmanızda fayda var. Son olarak Bist otuz. Bist otuzda takip seviyem bin beş yüz dokuz. bin beş yüz dokuz üzerine atmadığı sürece Bist otuzda da negatif baskının, aşağı yönlü baskının devam etmesini bekliyorum. bin dört yüz yetmiş aşağısına kırarsa negatif senaryo hızlanarak devam eder. bin beş yüz dokuz üzerindeki günlük kapanışlarda kısa vadede Bist otuzu pozitif senaryoya çevirebilir. Yakından takip edeceğiz. Evet, biraz enflasyona değindik ama büyük resimden bakmak gerekiyor. Bakın, büyük resim, global resim son derece sıkışmaya namzet günler geçiriyor. Biz zaten rahat ve iyi günlerini kendi dertlerimizle boğuşarak ve ülkeden parayı kaçırarak geçirmiştik uzun yıllardır. Şimdi işler yurt dışında sıkışmaya, fiyatlar artmaya başladığı zaman bizim gerçekten saklanacak pek bir yerimiz kalmadı. O açıdan öyle bilanço oyunlarıyla yarattığımız brüt rezerve fazla güvenmeyelim. Aman diyorum, çok dikkat edelim. Hepimizin çok daha dikkatli olması, harcamalarımızı kontrol altına almaya çalışmamız gereken günler geldi. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli günler diliyorum.